Yok sen, sen rahat dur. Nerede oldu basındayız?
Tamam bok yoldan git.
Sen dedin ki ekiplere dalmışlar, birbirlerine girmiş, R P G'li havada almış.
Ya hele bir şey ses kassak hele bir şey pır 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 ya.
Bağırmayın ya milletin içinde.
Bağırma çocuk korkuyor.
Ha vallahi ya. Yazık günah çocuğa. Ha burada jiroskop hazır. Ha önümüzde önümüzde. Burada burada Azat önüne ay kim? Önüne bak önüne.
Bagi bagi arkada araba araba.
Önde önde önde. Ha ha sıksanıza.
Enemy.
Ya getireceğin yere sokayım
<laughs>
Enemy.
sen.
O nasıl uçtu ayıptır sorması? Bin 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 araca bin araca araca bin.
Enemy down. Down.
Arka var.
Enemy. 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 Enemy down. Enemy down.
Az bin az bin.
Enemy down. Enemy down.
Bin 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 bin.
Bir dakika.
Konuşuyor.
Hayır olsun.
Ya sen.
Barış abi bot değil bottur bot. Gel gel. Binin bin Azat bin bin. He bin.
Let's go let's go let's
Dur bottur bot.
go. Botu boş ver.
Ama bot benim ha. Aa üç tane bot oldu.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Orada gidecek bir ekip vardı burada bir ekip ekip.
Ya vallahi Allah. Arkada ekip vardıysa dördü vardı. Da karar verin oy.
Arkada ekip var arkada geri zekalı.
Enemy down.
Barış abi Kur'an Bey deli git gel oldum.
Baba bak çat.
Enemy.
Nerede? Çatıda.
Rushladım. Kafaladım. Kafa atıyorum.
Tamam dur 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 dur. O kadar da git ya Allah'ım.
Bir şey olmaz.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down. Down.
Let's go devam ki.
Enemy down. Enemy down.
Dur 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 dur.
Ya.
Ya arkadaş dur dur.
Enemy. Enemy.
Sen niye böyle yapıyorsun yenge ben alamıyorum.
Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy.
Barış abi varsa.
Enemy down.
Bir dakika.
Enemy down.
Bunu aldım ben de. Orada biri vardı, benim leşim gelmedi ya.
Oğlum adam gördüğümüz zaman dur dur.
Ben de
Dur dur ha. Durmak hadi bilmirsen.
Barış ama sen adamın tam yanında durduysan öyle değil.
Yok yok babam yok yok.
He? Mustafa git R P G at ya.
Ben yama karası ise benim götüm paramına. Neyse.
Enemy down. Enemy down.
<laughs> Gitti gitti. Bir kişi bir...
Bir el bombası attı.
Azat size Barış abi orayı alın.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Onları halleder Mustafa. Sıkıntı yok.
Gözüküyor zaman.
A V M mi? Al alıyorsun.
Enemy.
Ee, şey şey git git git.
Valla alsam alırdım.
İşaret adım.
Bir daha işaret atsana Barış abi görmüyorum.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Atsam alırım R P G.
Yok. Ben gidiyorum şimdi.
Görsem alırım da görmemişim daha.
Son ikisi. Son ikisi varsa sıkıntı. Bir tam asla bulmam. Bir bakın. Galiba son ikisi var.
Gördüm gördüm Barış abi çıkma çıkma Barış abi çıkma çıkma. Barış abi çıkma.
Son ikisi var sıkıntı. Açma.
Yemedi.
Enemy down. Enemy down.
Adam. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet bakalım.
Watch out. Watch out.
O fişeki hangi manyak öyle yaptı? Aa adam. Bak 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 ekibi görürsen Mustafa bak. Bak. Bak bak. Aa nasıl ölmedi o? Bir ekip ha. Mustafa alsana ama böyle bak hepsi orada vursana.
Bir dakika.
Orada orada bak orada bir dakika.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Watch out. Watch out.
Gö
Gösterirler. Ya dur dur altı x.
Kurban bizde gözükmüyor.
Aga bende renderli. Renderli ya.
Enemy. Enemy.
Oha oğlum o kadar yere nasıl düşmedin?
Enemy down. Enemy down. Enemy down.
Aman ha koyduk bunu.
Yani böyle kolay maçlar oluyor öyle hoş olmuyor. Barış abi de öyle hiç olmuyor ha.
Aa.